Ev parkuruna hazır mısınız?
Evet.
Sayım başlıyor. 1, 2, başla. Örüntüyü koyuyorlar. Evet, Hilal hazır, şu Buse hazırladı örüntüsünü. Buse de hazırladı.
Pamukule tekir bak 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 baba arkadaşlar. Bıcırık pembe küçük ve pembe pembe.
Hadi devam et bakalım. Hadi, bravo. Hemen hemen aynı gidiyorlar. Üçü tamamlayın. Döndükten sonra kürdan saplama işi de tamam. Buse tamamladı. Hilal de tamamladı. Hemen içerideki parkurlarına devam ediyorlar. Evet. Kulak çöpünden üçgenleri yaptılar. Parkurlar devam ediyorlar. Hilal önde. Buse de hemen arkasından geliyor. Ve basket atışlarına başlayacaklar. Hilal mavi topları aldı. Attı. Buse attı bir tane. Buse bir tane attı. Hilal de bir tane attı. Birer tane attılar. Bakalım kim kazanacak. Hilal atamadı. Potadan döndü. Buse de atamadı. Buse iki attı. Buse atarsa kazanıyor. Buse atarsa kazanıyor. Hilal atamadı. Buse atarsa kazanıyor. Hilal yine atamadı. Hilal atamıyor. Hilal bir tane attı. Buse 2. Hilal de 2. Atan kazanıyor. Çok heyecanlı. Atan kazanıyor. Evet.
Evde kal Türkiye. Sizi çok seviyoruz.
Hadi birbirinizi tebrik edin.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yes.
Hadi mesajınızı verin.
Görüşürüz.
Yaklaşın.
Evde kal. Evde kal Türkiye.
Ha, ne yapıyordunuz?
Sizi çok seviyoruz.